Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde iş arkadaşlarınla aranızın iyi geçinmesi için ve herkesin size saygı duyması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20 günlük bir süreçte olumlulukları fark edeceksinizdir. Ayrı özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, üzerinize yapılmış, eşiniz olan, yani karı koca üzerine yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizde, yatak odanızda yüksek bir yerde saklayın ve 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.